Kaybettin lan malzemeyi. Aferin.
Ben kaybetmedim abi. Ben niye kaybettim?
Aferin kardeşim. Malzemeye sahip çıkacaksın.
Kutunun içindeydi orada. Daha ne yapabilirim?
Olabilir. Malzemene sahip çıkacaksın. Kaybolma ihtimali her zaman düşüneceksin.
Öyleydi zaten.
Ha, ara ara bulmasın.
Ona Fito'ya diyelim de bir pin yapsın ya.
He, yapsın. Bugün hava ne kadar sisli ya. Sabah var ya göz gözü görmüyordu resmen.
Good morning.
Good morning. Sabah daha fazla sis vardı. Şimdi birazcık açılmış iyi. Timelapse kameramda hiçbir şey çekmeyecek diye korkuyordum ama hava açılınca güzel bir görüntü olmuştur o. Büyük ihtimalle böyle sisli puslu bir havadan güzel bir havaya geçiş. Kore'ye varmamıza 6 gün kaldı. Evet. Cumartesi günü varacağız. Bugün pazartesi 6 mı ya? Evet, 6 gün kalmış. Oraya vardığımızda çok yoğun bir periyot bizi bekliyor. Yakıt alacağız. Ondan sonra ana makine ile alakalı işlerimiz var. Neyse, bunlar 6 gün sonranın işleri. Bugün ne yapacağız? Bugün o baş taraftaki demir ırgatının problemini bulmuştuk. Şimdi o oradaki problemli malzemeyi söküp getirecekler. O malzemeyi yeniden üreteceğiz. Ondan sonra geri göndereceğiz. O üretmemiz muhtemelen bugün bitiremeyiz onu da yarına kalır. Yarına sarkar o iş. Ondan sonra gemiden birazcık balast basmamız lazım. Balast sistemini çalıştırabilmemiz için de hidrolik sistem kullanıyoruz. Hidrolik pompalar kullanıyoruz. O devre bu sallantıdan dolayı boşalmıştı. O devreyi dolduracağız ve bazı Kore'de gelecek olan istekleri falan yapacağım. O zaman haftaya yine enerjik güzel başlayalım. Bomba gibi bir pazartesi. Yine full enerji. Good morning. Kamil seni hiç özlememişim ya.
Karşılıklı abi. Günaydın.
4-1 yenmişsiniz Trabzon'u.
Yeneceğiz tabii her zaman.
İzledin mi maçı?
Yok, izlemedim.
Merhabalar. Merhabalar, günaydınlar, günaydın.
Günaydın kardeşim.
Magandang umaga.
Morning. Magandang umaga guys.
Kampanya.
Kampay.
Magandang umaga.
Arkadaşlar.
Canberk bunları niye getirdin?
Çünkü Durmuş abi istedi. Adjustable key. Bez.
İnce saydam bir boru. Buna ne yapacağız peki arkadaşlar? Froma devresinin içindeki yağ boşalmış. Neden? Çünkü sallanıyoruz kardeşim. Biz bu gemide sallanıyoruz yani, tamam mı? Her seferinde sallanıyoruz yani. Yıldım. Artık yıldım. Ama Durmuş abim var burada işte. Bizi gaza getiriyor. Basıyor yine steroidi. Yapıyoruz işte bir şeyler falan. Neyse. Şimdi Durmuş abi oraya gidecek. Baş tarafa. Baş tarafta böyle ırgatların üzerinde böyle nipple'lar var. Onları böyle açacak. Ben de aşağıdan pompaya start. Azıcık da yağ çektireceğim. Havayı o oradan alacak. Ben devreye yağ basacağım. Olayımız bu. Bunu yapmaktan birazcık gına geldi bu gemide.
Geldi gel.
Yani hiç yapmadığım kadar yaptım. <laughs> Durmuş abi de aynı şekilde. Ama yapıyoruz.
Ne yapalım?
Bugünkü işimizin en başı bu.
O zaman başlayalım. Ekipmanlar hazır. Kamil sen de bilgisayarın başına otur kardeşim.
Yok, önce işlerim var.
Allah Allah.
Evet.
Bilgisayarın başında işi yok mu? Yine yorumlar var. Bu adam bilgisayara mı yapışıyor?
Ne ya? Versene oğlum.
Hayda.
Hayda harbiden ha. Şarj mı olmamış bu ya?
Şarj olmamış abi. Ben kargodan bir tane alırım o zaman.
Ne yapayım?
Şarjı yok. Açılsın bak. Pardon alacaksın artık.
Tamam ben kargodan alırım.
5 5'teyim ben.
O zaman ben gidiyorum, hemen başlayalım.
Tamam ben şeyi ayarlamadım. Ayarlayacağım ama da.
Ha, tamam sen ayarlarsın, ondan sonra bana haber verirsin.
Tamam.
Sonra ben de çıkarım dışarı.
5'teyim bak, kanal 5'teyim.
Çok mu soğuk acaba dışarısı ya?
OVT'nin overboard'unun sealini çekeceğim ben de.
Soğuk gibi abi.
Çek de onu da yarın basacağız.
Kırıp basacağız.
Ha, yarın basacağız onu.
Tamam ben şeye basayım mı yakıta? İster misin?
Hadi görüşürüz o zaman.
Yok, gidiyorum ben zaten.
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz Kamil.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yine güvertede çalışacağım. Yine güverteye çıkıyorum. Güverteye çıktım mı delleniyorum. Yeter. Ceketimi de giydim. Soğuk çünkü. Sabahki sis kalmamış. Ama hava çok soğuk. Neyse şimdi şu işi bitirelim de ondan sonra tekrardan makine. Çok uzun sürmeyecek zaten. 10'a kadar falan sürer yani. Çaya kadar falan sürer.
Güvertenin en sevdiğim şey ne biliyor musun? Sessizliği. Makinede çok fazla ses var ya. O biraz fazla rahatsız edici. Ama güvertedeki bu sessizlik gerçekten böyle dinginleştiriyor yani. O güzel. Evet, görev başına geldik. Şimdi işe dönelim. Bu Framo devresinin venti havalandırması yani. Şimdi devreyi aşağıdan pompayla dolduruyor. Üçüncü mühendis dolduruyor. Ben de buradan havasını alıyorum bunu. Buradan tamamen yağ gelene kadar bu işlem devam edecek. Bir de ırgatların üzerinden tek tek alacağım. Ondan sonra çekelim. Tamam bro, sen onu hallet, ondan sonra devam edelim.
Anlaşıldı abi.
Yine çok güzel bir hava var. Soğuk sadece. Ve demir ırgatında da haşin bir çalışma var şimdi bak. O malzemeyi oradan çıkarmak kolay değil çünkü çok paslanmış artık. Boss.
Yes.
Hey, hello.
Oh, hello, hello. Sir.
Şurada bir tane pim var. O pim çıkacak. Bir de şu an boss'un uğraştığı yerde bir tane pim var. O pim çıkacak. Ondan sonra aradaki demir malzeme, bağlantı malzemesi kırılmış. Onu oradan alacağız. Bu arada demiri güvene almak için neler yapılmış bak. Demir denize düşmesin diye buradan sabitlenilmiş. Buradan sabitlenilmiş. Şuradan halatla sabitlenilmiş. Zaten domuz tırnağı var sabit. Burada ekstra metal demir halatlarla sabitlenilmiş. Ama demire bir şey olmasın. Onun dışında işe devam. İlk hava noktasından artık yağ tamamen geldi. Şimdi diğer noktaya geçeceğim. Geçtim daha doğrusu diğer noktaya. Oradan da yağ gelmesini bekliyorum. Oradan da geldikten sonra diğer demir ırgatından da alacağım. Sonra buradaki iş bitmiş olacak. 6 gün. 6 gün sonra Kore'deyiz. Kore'de dışarı çıkış yokmuş galiba. Ya lanet olsun ya. Gerçekten var ya. 100 günü geçti, dışarı çıkamadım hiç. 100 günü geçti. En son Amerika'da çıkacaktım işte. Orada da hastalandım, çıkamadım.
Bu gemide sadece 2 kere dışarı çıkabildim. Şöyle bir dışarı çıkıp gezme videosu da çekmek istiyorum ama herhalde Alaska'da umarım. Bak şimdi. Yaptığım şey şu anda bitmek üzere. Görüyor musun bak? Yağ geliyor. Yağ kabarcıkları var. Hava kabarcıkları var hala içinde. Bunun tamamen bitmesi gerekiyor ki hava yapmasın. Pompalara zarar verir, ırgatlara zarar verir, hepsine zarar verebilir. Şu kabarcıklar da bittiği zaman, bitmek üzere artık. Bittiği zaman buradaki işim bitecek. Diğer ırgata geçeceğim. Bir de onun havasını alacağım. Ondan sonra bitecek. Güvertedeki işim bitti şimdi artık. Kendi mekanıma iniyorum. Makineye geldim mi evime gelmiş gibi hissediyorum ya.
Çok mutlu oluyorsun ama abi.
Yemin ediyorum güvertede kendimi o kadar rahatsız hissediyorum ki. Lanet olsun. Kaçta bıraktın hacı?
Abi 69.
Tamam bak.
69-68 arası gidip geliyor böyle.
O biraz zaten düşer biraz daha.
Bence de düşer. Takip ederiz. Pompaları iki pompa yaptı da teke düşüyor ya belli bir şeyden sonra. Stereo mod yukarı verdi. Şurada şeyde alarm var da. Tamam gitmiş. Ha yok gelmiş. Şunlar var da resetlenmesi lazım.
O yukarıdan resetleyip onu şey yapacak.
Hallederiz şimdi çayda çıkarken de.
Şimdi şeyden önce, çaydan önce jeneratörü çiftleyelim. Balastı pompaları devreye alacak. Çaydan sonra da balast basacak. Ben de işe döneyim.
Jeneratörün şakırdamasını kardeşim.
Şakırdamasını mı?
Şakırdamasını. Biraz bekleyecekler ama bir ısınacak. Aşk. Biraz bekleyeceksiniz. Yağ sıcaklığının biraz böyle bir ısınmasını. Hani böyle arabaya binersiniz de turbo böyle bir dönsün 1 dakika 2 dakika muhabbeti var ya, bizde de aynısı var arkadaşlar. Buradan takip ediyoruz yağ sıcaklığını. Jeneratör 3. Buradan görebilirsiniz. Mesela bakın şu an egzoz sıcaklıkları yavaş yavaş ısınıyor. Run pozisyonuna geçti. Burada yağ sıcaklığı 47. Biz bunu 49, 50 civarlarına geldiğinde buradan çiftleyeceğiz. Ama nasıl çiftleyeceğiz? Keyifli. İsterseniz manuel, isterseniz otomatik.
Biz otomatik yapalım da.
<laughs> Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şimdi yağ sıcaklığı oturduğu yerine otoda basıyoruz. Şu an synchronizing görüyorsunuz. Şimdi aynı frekansı yakaladığında 1 numara ve 3 numara ne yapacak? Circuit breaker'ı bu şekilde ikiye kapatacak. Burada bir tane circuit breaker'ımız var. Bu kapandı. Yani hani bu ilkokulda devreler vardı ya. Hani karışırdı böyle bir kapalıyken açıkken. Bu devre kapanacak. Bu devreye alacak kendini. Şimdi jeneratörümüz çift. Artık ne bileyim bizim bu böyle manevralarda falan jeneratörler çift oluyor. Ya da büyük böyle enerji gerektiren operasyonlarda jeneratörlerimiz çift oluyor. Şimdi bizim bir balast operasyonumuz var. İkinci kaptanımızın. Ondan kaynaklı çiftledik.
Teşekkürler Canberk.
Rica ederim.
Ne anlatıyor böyle?
Sende hiç bilgi, hiç böyle bilgiler yok.
Ne anlatıyor? Abi gelsinler öğrensinler ya. <laughs>
Ya şöyle bir bakıyorlar, tamam mı? Yani kibar İstanbul beyefendisi ama aslında olan Adana yani kardeş, anlıyor musun?
Tito? What are you doing?
I'm making it.
<laughs> Peter kendine hazırlığını yapıyor. Daha dışarıdaki o parça gelmedi. Sökmesi bayağı zor çünkü bayağı paslanmış. Ben de şimdi istekle alakalı bir ölçü almam lazım da. Bir tane kumpas lazım. Kumpas, büyük kumpas, yes. İstek yapıyorum. Öğle arası. Abi aşçı gerçekten çok kötü ya. Ya gemilerde var ya böyle çalışırken en çok düşündüğün şey işte öğle yemeğinde acaba aşçı ne yapmış, akşam yemeğinde acaba aşçı ne yapmış. Çünkü gemideki ya diyorum ya insani olarak yapabildiğin en iyi şeylerden bir tanesi yemek yemek. Ama aşçı kötü olduğu zaman lanet ediyorsun ya. Ama aşçı iyi olduğunda ulan aşağıda bir mutlaka bir çıkmadan önce aşçı bugün ne yaptı acaba falan konuşması oluyor. Neyse gideyim şu aşçının kötü yemeklerinden. Kabarot daha iyi yemek yapıyor ya. Aşçının kötü yemeklerinden yiyeyim. Öğle arası çok uykum geldi ya. Biraz toparlanayım. Bugün saatleri de ileri alacağız zaten. Bir saat fazlam var. İyi güzel her şeyi yetiştiririm. İleri mi dedim ya? Geri alacağız. Geri. 25 saat. Yine gemiyi son anda kurtaracağız. Daha kurtarmadık ama kurtaracağız. Bizim demir ırgatının problemli malzemesi geldi. Bak. Bu aradaki parça balatanın sıktırması için gerekli olan aradaki parça o kırıldığı için işlemini yapamıyordu. Şimdi biraz çok paslandığı için artık sökmesi zor oldu. Öğleden sonra getirdiler. Şimdi bunun aynısından yapacağız. Bunun aynısından yapacağız. Ondan sonra kullanır hale getireceğiz.
Hesaplar yapıldı da ince ayarlar.
Ha. <laughs> Tüm hesaplar yapıldı. İnce ayar.
Punching.
Ito.
Bye.
<laughs> Fiter'in eli iyi Allah'tan. Rahat yapar bunu.
Çok dikkatlisiniz ya.
Onu buradan çıktı oğlum.
Onu şu pimine tak.
He. Tamam, ona da gerek yok birader.
Bunu takıp pimi oraya da oturtalım.
Aynen öyle.
Çay ısmarlayayım mı?
Fark etmez abi, nasıl dersen. Abimiz nasıl derse.
Hadi çay ısmarlayayım.
Tamam.
Çaya gidelim.
Abi.
Ben gidiyorum.
Suvar Bey en son taramıştık. Siz kameraya götürdünüz sanırım.
Hayır, ondan sonra eksik çıktı ya aşçıyla Fiter'inki.
Suvar Bey onların hepsine ben imza alıp Mart ayının hepsini size vermiştim onların.
Süvari Bey'le 4. kaptan bir şeyler konuşuyorlar. Evet, artık son çeyrekteyiz. Saat 4 falan oldu. Şimdi <coughs> bugünkü işlerimizin neredeyse %90'ını bitirdik. Sadece şu demir ırgatının işte o aradaki mekanizma için biraz daha zaman var. Onu halledeceğiz. Yarın o işe başlayacağız. Hatta bugün başlayacağız da yarın devam edecek büyük ihtimalle. Daha sonra o işi bitirip demir ırgatını o ara parçayı taktıktan sonra onun işi tamamen komple bitmiş olacak. Limana da az kaldı. Bayağı yoğun, bayağı yoğun geçecek yine. Devam ediyor o yoğunluk. Benim de şimdi yine istek işlerim devam ediyor. İstekleri bitirmem lazım. Bu limana belki isteklerimizi gönderecekler. Umarım gönderirler ya. Çok fazla isteğimiz var. Çok fazla eksiğimiz var. O istekleri göndermezlerse bayağı sıkıntı yaşayacağız. Özellikle ilerleyen zamanlarda bayağı sıkıntı yaşayacağız. Şimdi o işlere devam ediyor. Benim kameraya manyetikli tutacak yapıyoruz da. Elektrik zabiti halledecek. Bir hafta oldu hala yapacak iş yok.
Kontra işin iyisi 6 ay sürermiş.
Neyse ben de şu fitere bakayım da sonra gidelim artık ya. Bu da tamam mı?
Bu da tamam. O iş de tamam. Şimdi arkadaşlar bu yeni pistonumuz. Ama bir iş yaparken eğer bir malzeme kullanıyorsanız ki böyle güzel malzemelerdense hemen bunu yapıyoruz değil mi abi?
İkinci mühendislerinize bunu teslim ediyorsunuz. İş kolaylığı açısından. Gerekirse istediği abi.
Yani iki tane daha istek yaparım yani.
Ondan sonrasında bu gördüğünüz gibi eski piston artık anası dağa kaçmış, babası dağdakiyle evlenmiş, böyle bir şey olmuş. Berbat. Çalışıyor. Hala çalışıyor çok edici bir şekilde. Ama gördüğünüz gibi kırık. Yani bana kalsa ben değiştirmezdim ama işte Durmuş abi böyle şeyleri seviyor.
Aynen. Hadi etrafı toparla da hacı yavaş yavaş.
He?
Toparla etrafı da gidelim sonra. Haydi. Secure all around.
Yeah, secure.
Secure. Hadi son. Etraf toparla da gidelim.
Ben fotoğraf çektireyim.
Ben sen fotoğrafı çek.
Mail olarak istiyor mu?
Ha?
Mail olarak istiyor mu?
Diğerleriyle beraber aç. Diğerlerini yani bunu da mail olarak atarsın.
Attım ben diğerlerini.
Dükkanı kapatıyoruz.
İşte bazı adamlar böyle mesela eğer üçüncü mühendisse bir şeyleri yarın takacaksa böyle üzerine takar. Kaybolmasın. Amaç kaybolmasın diye.
Bu konu hakkında ne söylemek istiyorsun?
Bak ya.
<laughs> Haklı oğlum adam.
Haklı bak, şuraya koydum, gel gel. Bunun içindeydi, bez vardı, bezin içindeydi bununla beraber. Burada diğer bütün parçalar burada.
Abi şunları da yapayım mı? Bunu böylece monte edeyim mi?
Ha?
Bunu böyle açıp temizleyeyim mi? Böyle monte edeyim mi üzerine?
Monte et ya. Bunda bir şey yok.
He?
Monte et. Valfi zaten yeni.
Ha, valfi yeni. Şu şey yani şuraları falan şey.
Şunlardan belki yedek vardır ha, kutusunda yok.
Yok ya, iki tane var, ikisi de kırık. Şey kırık arkadaşlar.
Yok ya, böyle monte et, yapacak bir şey. Okay guys.
Lever switchlerinin fotoğrafını da attım. Pistonların da fotoğrafı var. Ama istersen kapatma abi. Yarın her yerin detaylı fotoğrafını çekerim.
Yarına şey yaparız. Yarın atarız. Hayri Bey görüşürüz.
Görüşürüz Çarçı.
Kendine iyi bak.
Sağ ol sen.
Hadi.
O zaman klasik olarak şimdi sigara zamanı.
Ben de geliyorum az sonra. Kamil'cim görüş.
Görüşürüz abi. Öpüyor oraya.
Mıy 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 mıy.
Saçlarımı. Abi. Bak baş mühendis var.
Ne? Baş mühendis olmasa ne olacak oğlum?
Eyvah. Doğru. <laughs> Yok yani o değil. Rahat konuşamıyorum arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ya, hadi görüşürüz.
Ben çıkayım mı?
Geliyorum ben birazdan sigaraya.
Tamam.
Sigara yok.
Evet abi görüşürüz. Var mı bir istek? Yok. Ne zaman nerede istiyorsun?
Bence bugün iyi çalıştık. Bugün gerçekten iyi çalıştık. Sorunları aşağı yukarı çözdük ve işlemleri bitireceğiz artık. Yarın bu ırgatın işi en önemlisi tabii. Onları bitireceğiz. İstekler bitti. Yarın çok daha güzel işler var. İlk başta o demir malzemesi çok önemli zaten. Onu hemen halledeceğiz. İlk başta ona yoğunlaşacağım zaten. Ondan sonra da diğer teknik işler, diğer güzel işler. Yine güzel işler var, yine güzel işler bekliyor. Tek sıkıntı Kore'ye vardığımızda yine bir sürü işte limana adam gelecekmiş galiba. Denet, cluster bilmem ne falan. Biraz onların haberleri gelmeye başladı. O haberler geldikçe böyle insan biraz stres yüklenmiyor değil ama yani benim işimin bir parçası, bizim işimizin bir parçası bu, yapacak bir şey yok. O zaman yarın görüşürüz.
Mehmet abiyle Durmuş abiyi çekeyim çaktırmadan.
Şunu 5, 65 tane, 60 60, 5 tane de 100'e 100 yazdım. Bir marka var.
O kadar göndermezler de. O kadar şey ne yapacaklar?
Yani abi size şunu soracağım. İmpanın kitabının hangisi?
Neyse iş konuşuyorlar. Görüşürüz gençlik.